Ee, şimdi de şimdi de bu bir insanlık ve vicdan davası olarak önümüzde duruyor. Dünkü karar bizim için e, anlamlı bir karar değil. Ne hukuki olarak, ne insani olarak, ne vicdani olarak, ne de bu ülkenin hakikati olarak zerre kadar geçerli olan bir karar değil.
Yüreğimiz buruk. Çünkü yoldaşlarımız halen içeride. Ama biz gelecek için, özgür demokratik gelecek için elbette ki bugün dünden daha fazla örgütlü, inançlı bir şekilde mücadele edeceğiz. Bu duygularla hepinizi saygıyla selamlıyorum. Gülten arkadaşımıza, Ayla arkadaşımıza, Sebahat arkadaşımıza ve tahliye edilen diğer arkadaşlarımızı da sevgiyle selamlıyorum. Evet, yürekleri buruk ama burada buluşmaktan da mutluluk duyduğumuzu ifade etmek istiyorum.
Giriş ve çıkışa müsaade etme. Gruba karşı dönüş istikametini ayarla. Gruba doğru dönük al. Bütün basın mensupları polis tarafından uygun edilmesini talep ediyoruz. Kimse basın kartlarıyla tartışmaya girmesin. Müsaademiz mitingine bundan sonra.
Evet, sesi kaldırma çık. Sesi manevra yap, kaldırma çık. Evet, itiş kakışa girmeyin, gözaltı süreci sürecek. Bakın abartmayın. Kimse polisle tartışmaya girmesin, müzakere süreci yöneteceğiz. Evet. Çember hattının içindeki kolluk personeli çemberin dışına çıksın. Evet, müzakere için İl Başkanlığı yöneticilerinin sesi rahatsız olan, yaşlı olan, çocuklar varsa ve yaşlılar varsa, kadınlar varsa çıkış için gerekli kolaylık sağlanacak. Ancak
Türkiye'de yargı diye bir şey kalmamıştır. Türkiye'de şu anda yargının almış olduğu bu karar askeri junta mahkemelerine rahmet okutacak bir karardır. Kobani davasında bir hukuki darbe daha, bir siyasi darbe daha gerçekleşmiştir. Normalleşme ve yumuşama mesajlarının verildiği bir süreçte H D P'nin Kürt siyaseti, devrimciler ve demokratlar iktidar tarafından siyaset sahnesinden silinmek isteniyor.